Kız ne yaptın? Sıkıldın mı? Ben yoktum ya sınıfta.
Oğlum korkuttun ya. Sıkılmadık tabii ki ama şey... Herkes birbirine giriyordu az kalsın.
Ee? Kavga ettiniz mi bari? Ben yokum. Bak tüh kaçırdım biliyor musun? Sen ne yapıyorsun burada tek başına?
Ne yapayım canım, güneşleniyorum işte ben de. Ne yapacağım ya? Oturuyorum işte.
Kızım sen niye bu kadar agresifsin ya? Ha, kime çektin sen? Azıcık aralara komiklik şakalar falan kat. Bak istiyorsan sana hızlandırılmış komiklik kursu verebilirim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Çok ve boş konuşuyorsun ha. Farkındasın değil mi?
Bak ben de sana bir şey diyeyim mi? Bunun alıcısı da var biliyor musun? Onu da küçük bir belirteyim. Zaten konumuz bu değil. Siz evi niye terk ettiniz?
<laughs> Ne o, beni mi özledin?
Yani çok özlemedim ama Ayten ablayı özledim biliyor musun? Vallahi o çok anaç bir kadın.
Tamam, ben de sizi sevmiyorum yani, çok merakınız değilim. Annem gitmek istedi işte. Ben de istedim aslında ama aslında annem yüzünden gittik.
Niye?
Bak kimseye söyleme tamam mı? Annem babana yani babamıza bayağı aşık.
Kızım merak etme. O sır değil. Yani benim için değil. Ayten abla zaten bana söyledi ama o bildiğin gibi değil. Yani Ayten abla evet seviyor hala ama babam annemin yasını tutuyormuş.
Aynen. Ee, kesin öyledir ama e, babamın bir ilişkisi var, bunu biliyorsun değil mi? Hem de kiminle? Şevval Hanım'la. <laughs> Biliyorsun.
Öyle değil mi? Babamın hiç tipi değil.
Hatırlamıyor musun koridorda? Orhan Beyciğim benim odama geçelimler. Annem görmüş bunları. Yani sarmaş dolaş Şevval Hanım'ın evine giriyorlarmış. Sen hala baban yasta zannet.
Ya kızım olamaz öyle bir şey ya. Yoktur öyle bir şey.
Vallahi git babana söyle. Zaten baban da maşallah bizim dışımızda herkesi seviyor ya.
Yok sizi seviyor da.
Ya ne sevgisinden bahsediyorsun ya? Bana herkesin içinde nasıl davrandı görmedin mi? Ya ayakkabımın haline bak, altı delik. Spor ayakkabımı da gördün. Bana bir ayakkabı bile almadı. Bilmiyorum valla. Sen de bana hala seviyor diyorsun ya. Neyse. Görüşürüz.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.